Herkese yeni bir videodan daha merhaba. Ben Meryem. Kanalıma ilk defa gelenler için ismimi belirtmek istedim. Zaten görüyorsunuz. Bir konuğum var yanımda. Kanalımın bir demirbaşı diyebilirim adeta. Kardeşim Tahir geliyor. Gel canım.
Merhaba.
Gel bakalım. Bugün ne yapacaksın bakalım anlat.
Yüzüne makyaj yapacağım.
Evet, bugün kardeşim bana makyaj yapacak. Ancak kardeşim makyaj hakkında makyaj malzemelerimi dizdim.
Hiçbir fikrim yok. Aynen.
Yanıma da önlem olarak <laughs> makyaj çıkarıcı getirdim. Çünkü kardeşim makyaj ürünlerinin nerelerde kullanılacağını bilmiyor. Bu şekilde <laughs> biraz korkutucu olsa da korkuyorum yani gözüm falan oyacak diye ama neyse. <laughs> Hazır mısın? Başlayalım mı?
Hazırım tabii ki.
Hadi bakalım. İlk neyle başlamak istersin yüzünü makyajı uygulamakta?
Dudak boyası.
Ruj.
Ruj.
Dudak boyası fark etmez, aynı şey geliyor. Evet, kardeşim makyaja. Bu çok önemli bir adım arkadaşlar. Makyaja mutlaka rujla başlayın. <laughs> Hadi. Evet, çok güzel bir renk seçimi. <laughs> Bunu mu kullanmak istiyorsun?
Evet.
Farmasi'nin matte lipstick olarak geçiyor. 05 numarası. Rengini göstereyim size ben. En güzeli. <laughs> Arkadaşlar rengini görüyor musunuz? <laughs> Tam da üstümle uyumlu bir renk ama değil mi? Acayip derecede. Evet canım, al bakalım. <laughs>
<laughs> Dişin geldi. <laughs> Dişine geldi.
Evet. <laughs> Hadi sor artık. <laughs> Başarılı ruj denemesi.
İlk denemem.
Evet, şimdi sırada hangisini kullanmak istiyorsun?
Bu kaş boyası.
Vay anam, kaş boyası. Hatırlamıyorum nereden aldığımı çünkü bayağı oldu yani. 101 numaraymış bu arada. Kaşlarımı görüyorsunuz. Çok doğal bir kaş oldu yani.
Şu an güzel oldu.
Gerçekten mükemmel.
Şimdi bunu kullanacağım. Ne bilmiyorum.
Onu kaşlarımı taramak için.
Onu biliyorum ama adını bilmiyorum.
Tamam, tara. Evet, tarama işlemi de gerçekleşti.
Kirpiklerini boyamak.
En korktuğum yer.
Sanırım.
Evet, bunu da Gratis'ten almıştım. Biolis markasının Watch It. Biolis. Ay lütfen gözümü oyma. O kadar korkuyorum ki anlatamam. Allah'ım nasıl açıyor.
Kıpırdasana kendini.
Bayılıyorum sana. <laughs>
Kıpırdama.
Allah! Allah! Sakın gözüme kaçırma.
Dur.
Evet, maskarayı ne tarafa doğru kullanıyorsun?
Senin sağ gözünün kirpiklerinden yukarıdan aşağı tarafa doğru.
Şu an kurban edilen koyun gibi hissediyorum kendimi.
Şimdi öbür gözün kirpiğini.
Evet, şu an kirpiklerim olmuş durumda. Şöyle bilmiyorum nasıl gözüküyor ama.
Evet arkadaşlar. Ay ay.
Ne kullanmak istiyorum ben? Yüzünü mü?
Tamam, sıkıntı yok. Nereye kullanmak istersen. Herkesin böyle bir kardeşi olmalı bence mutlaka.
Kullanalım.
Farımızı şöyle şu şekilde şuraları uyguladık. Bakın ışıltıyı görüyorsunuz değil mi? Ya bu ışıltı bence 200 metre ileriden kesinlikle görülür yani. Öyle bir muazzam bir çalışma çıkardı ortaya. Evet, devam edelim.
Bence bu sefer değiştirelim kalemi.
Evet.
<laughs> En kalını.
Evet, şöyle bir fırça kullanacak Tahir Bey.
Çenenin şeyini. Şu.
Evet.
Bir de şu koyu mor rengini kullanacak kardeşim. Şöyle tabii ki tam üstüne de 4-5 rengi karıştırıp öyle. Evet canım.
Allah, bence onu yapmayalım. Bence onu silelim, yeniden yapalım biz çene. O berbat oldu.
Tamam.
Burası altın gibi çok güzel.
Evet.
Ucu da sivri.
Wow. Evet, hangi renk istiyorsun canım?
Çok kapamayacağım bu sefer. Bu sefer çok açılacağım.
Şimdi nerem için kullanacağız?
Çene.
Evet, adeta bir resim defterinin bir sayfası gibi kullanıyor <laughs> Tahir beni. Ama almıyor bu ya. Malzemeden hiç almıyoruz arkadaşlar. Biraz küçük kullanayım ben. Büyük almıyor. Büyük almıyor diyor. Küçük fırçaya geçti. <laughs> Far fırçası kullanıyoruz. Görüyorsunuz bayağı malzemeyi hiç yani şey yapmıyoruz. Şöyle yapsam mı? Mesela ışıklar havada uçuşuyor.
Şu an yüzümün sağ tarafına pembe ışıltıyı sürdü. Sol kısmına da renk kullanmak istiyorum.
Abla.
<laughs> Tarihi eser fırçamız.
<laughs> Sen ne kadar? Alalım.
Kardeşim far olarak da bunlardan kullanmak istiyor. Bu renklerden. Böyle bir fırça. Farım için hangi renk seçmek istersin?
Mavi.
Evet. Gözüm şu şekilde.
Şimdi öbür gözünü yapmak istiyorum.
Şu turuncu rengini kullanıyor kardeşim.
Tamam.
Evet, görüyorsunuz.
Eyeliner. Güzel olmadığına adım gibi eminim ama Cadılar Bayramı yüzü. Anlana bir şey yapalım. Ton. Tam ortadaki renk. Evet. Yaptım böyle.
Evet, son halim bu şekilde.
Ton olarak.
Evet. Ay bu arada alnımdan gıdık alıyorum ben.
Uy, çok güzel oldu.
Aşağı yukarı sağa sola.
Bununla.
Evet, burnumu da yap.
Şimdi tam şöyle bakar mısın? Şöyle yapacağım. Tamam evet sağ burun direğini yapacağım.
Tamam arkadaşlar.
Evet, burnumu da görüyorsunuz.
Ablam makyajı bitti.
Bitti mi?
Evet.
Çak.
İlk makyajım hiçbir şey neyde kullanacak bilmiyorum.
Bunu... <laughs> Evet, şimdi röportaj.
Kullanacak.
Evet. Sayın Tahir Efeoğlu. <laughs> Bu makyaj hakkında düşünceleriniz nelerdi? Nasıl buldunuz?
İlk yapmama göre güzel oldu aslında.
Beğendiniz mi?
Aslında ben bunu sırf yüzün değişik olsun diye yaptım. Aslında böyle güzel yapsam, böyle güzel yapmak istesem daha güzel olur.
Evet, yorumları aldınız. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar abone sayısı hala 110 bin. Bak abone olsanız çok güzel olacak. Para vermiyorsunuz, bir şey etmiyorsunuz. Abone olduğunuz zaman sevindiriyorsunuz sadece. İyi insansanız abone olup ablamı sevindirirsiniz. Hadi görüşürüz.
O zaman.
Ablam biraz şeye benzedi. Böyle çamurun içine düşmüş insan gibi.
Evet, düşmüş bir çamurun içine düşmüş bir insan gibi. Göz kapaklarımda adeta gökkuşağını andırıyor. <laughs> Evet.
Bu videoda söylemek istediklerim bu kadar. Ben de kardeşim dediklerini onaylıyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve devamı gelecek olan videolarımı izlemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.
Son diyeceğim şey var.
Evet.
Şu tam senin şuran yaptığım şeyler de arı kanadı diyelim biz. Biraz benzedi.
Evet. Eyelinerlarımı arı kanadı diyebilirmişiz. Duyduğunuz üzere. Şimdi ben bu mükemmel makyajı çıkarmaya kıyamasam da hemen koşa koşa çıkarmam lazım. <laughs> Teşekkür ederim canım. Gel.
Önemli değil. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın. Videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Vay. <laughs> Adeta Tahir'in kanalı gibi oldu. O halde diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.